Herkese selam, kanalımıza hoş geldiniz. İsmim Sevda Uz, Herbalife Aktif Yaşam Koçuyum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu tarz videoların devamını izlemek için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videomda sizlere Herbalife ürünlerini neden kullanmalıyım bundan bahsetmek istiyorum. Şu an beni izleyen sevgili takipçim, evet sana söylüyorum. Neden beni izliyorsun? Neden bir arayış içerisine girdin? Bana WhatsApp'tan yazıyorlar, D M'den yazıyorlar. Neden? Neden yazıyorsun? Kilomu vermek istiyorsun, kilomu almak istiyorsun, ideal kilomu korumak istiyorsun. Yoksa Herbalife'ın shake'lerinin tatlarını çok seviyorsun, shake'ini mi kullanmak istiyorsun ya da Herbalife'ın çayını? Benim birkaç danışanım keyfi olarak da Herbalife'ın çayının tatlarını sevdiği için de Herbalife'ın çayını kullanıyor. Senin beni, bana ulaşmanın sebebi nedir? Bana neden ulaştın? Şu an beni neden dinliyorsun? Önce bunu belirlemen lazım. Kilo mu vermek istiyorsun? Birçok e, çeşitli diyetler mi denedin? Hiçbir sonuç alamadın mı? Kulağına akupunktur mu taktırdın? Diyetisyene gittin. O diyetisyenin verdiği listedeki e, liste kalabalık mı geldi sana? Bir türlü uygulayamadın mı? Çünkü aynı şeyler benim de başıma geldi. Ben de diyetisyene gittim. Kendi çapımda diyet de yaptım. Dukan diyeti de yaptım. Bir türlü sonuç alamadım. Çok çok bir fazlam yoktu benim ama birkaç kilo olsa da ben de kendi çapımda bir şeyler denedim tabii ama sonuç alamadım. En fazla iki gün diyeti uygulayabildim. Diyetisyene de gittim. Diyetisyenin listesi de maşallah bayağı bir kalabalıktı. Ee, evden çıkmak değil, mutfaktan da çıkamadım. Çok çeşitli şeyler vardı e, ve bana zor geldi ve sana da bunlar zor gelmiş olabilir. Kilo sonucun fazla olabilir. Bir arayış içerisindesin ve e, kilo vermek istiyorsun. Her şeyi denedin, sonuç alamadın. En sonunda da şunu düşündüm. Bir de Herbalife ürünlerini denesem mi acaba dedin. Kendi çabalarınla diyet yaptın. Gerek internetten yardım aldın, gerek çevrenden, gerek kendi çabalarınla bildiğin, e, bildiğin şeyleri uyguladın. Güzel sonuç aldın. Kendini iyi hissediyorsan, enerjin hiç düşmediyse istediğin sonuca da ulaştın. Ama bazı kişilerin beş altı kilo ya da on kilo fazlası kalıyor. beş altı kilo fazlanız kaldı ya da bir on kilo ya da daha fazlası, bilemiyorum şimdi. Bu kişiden kişiye değişiyor. Kendi çapınızda diyet yaptınız ya da diyetisyen eşliğinde ya da daha farklı bir şeyler. Bu kadar kilonuz kaldı. Bir türlü gitmiyor. Aman Allah'ım, neden bu kilolarım gitmiyor? Ben hiçbir şey yemiyorum ki. Gün içinde hiçbir şey yemiyorum. Gün içerisinde hiçbir şey yememek de kilo ver, verdirmez arkadaşlar. Hiçbir şey yemeyerek de kilo veremezsiniz. Böyle bir şey yok.
Yemek yiyerek yiyeceksiniz, yani bir şeyler de yiyeceksiniz tabii ki. Sabahtan akşama kadar aç kalmak kilo verdirmez. Bu çok yanlış. Bunu sakın yapmayın. Spor yaptınız, kilo veremiyorsunuz, hiçbir şey yemiyorum, neden kilo veremiyorum diyorsanız işte o zaman bu Herbalife ürünlerini kullanmanızın zamanı gelmiş. Tabii ki danışman eşliğinde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Herbalife ürünlerinde kısaca bahsedeyim sizlere. Herbalife ürünleri bir öğünde almanız gereken bütün besinleri size düşük kaloriyle verir arkadaşlar. İçeriğinde sadece yirmi iki vitamin, mineral bulunmaktadır. Sağlıklı yağlar, sağlıklı karbonhidratlar, on sekiz gram protein vardır içeriğinde. Ee, ürünleri düşük kaloriyle sizlere verir ve vücut enerjisini yağları yakala, yakarak karşılar ve siz zayıflamış olursunuz. Tabii bu ürünleri danışman eşliğinde kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum burada. Herbalife'ın çayı çok güzel bir yağ yakıcıdır. Metabolizmanızı hızlandırır. Gün boyu size enerji verir. O tatlıyı seviyorsanız tatlı isteğini yok eder. Ee, vücudun sıkılaştırma özelliğine sahiptir. Antioksidandır. Çok güzel bir ödem attırır. Biliyorsunuz yazın e, daha çok ödem oluyor vücudumuzda sıcaktan dolayı. E, bol bol da su tüketmeniz gerekiyor zaten. Herbalife'ın aloe vera içeceği. Aloe vera, e, aloe vera çiçeğinden elde edilmiştir. Sindirimi düzenler, besinlerin emilimini arttırır. Hücresel beslenme sağlar. Biz sabah programa ilk aloe vera suyuyla başlıyoruz ve bu ürünlerin hazırlanışı çok basit arkadaşlar. Şimdi diyetisyene gittiniz. Diyetisyen size maşallah koca bir liste veriyor. <laughs> O listedeki besinleri, yiyecekleri hazırlamak da çok zor. Gerçekten bayağı bir zaman alıyor. Ben nereden biliyorum? Kendimden biliyorum. Sadece iki üç gün uygulayabildim ve daha sonrasında da yapamadım. Eşime de dedim, hatta bu buzdolabının kapağına yapıştırmıştım. Ee, ama yapamadım, yani uygulayamadım. Gerçekten zor. Şimdi kendinize özel bir diyet hazırlıyorsunuz. Diyetisyen listesine uymanız gerekiyor. E, evde eşiniz var, hele bir de iki tane huysuz çocuğunuz varsa hiçbir şeyi yeme, yemeyen, beğenmeyen, e, ne yapıyorsunuz? Eve bağlanıyorsunuz. Hiç bir yere bile gitmek istemiyorsunuz. Biri gelse e, o insanlara da hazırlık yapmanız gerekiyor. Gerçekten e, zor oluyor. Ama bu ürünler çok e, pratik. iki dakikada hazırlayabiliyorsunuz. Ve çok güzel shakerlarımız var. Dışarı mı çıkıyorsunuz?
E, iki dakikada çalkalayıp hemen içip hemen bir yere gidebilirsiniz. Çok pratik. Hazırlanış da çok pratik. O yüzden e, bazı e, bize WhatsApp ya da D M'den mesajlar geliyor. Biz aktarlardan da bazı bilemediğim otlar. İşte şunu aldık, bunu aldık ama kilo veremedik ve aktara bir sürü, geçen TikTok'tan biri yazdı. dört yüz T L aktara para ödediğini söyledi. Ve e, bir deneyeceğim abla dedi. Eğer dedi sonuç alamazsam sizden dedi Herbalife ürünlerini alacağım dedi. Bu, bu tip insanlarla da karşılaşıyoruz. Valla bilmiyorum, aktarları, otları öyle şeyler denemedim ama bence hiç gerek yok. Herbalife ürünlerini indirimli de alabilirsiniz. Şirketimizin başlattığı ücretsiz ayrıcalıklı müşteri üyeliği var arkadaşlar. Ürünleri yüzde on beş, yüzde yirmi beş, yüzde otuz beş arası indirimli alabilirsiniz. Doktor ve diyetisyenlerden eğitim almaya hak kazanabilirsiniz. Online olarak diyetisyen ve doktorlardan birçok eğitim alıyoruz. Siz de bundan, bu fırsattan faydalanabilirsiniz. Ayrıca şirketin e, bizlere verdiği e, promosyon hediyeler var. Bunlardan da yararlanabilirsiniz ve çok güzel sonuçlar almanıza biz danışmanlarınız yardımcı oluyoruz. Böyle bu şekilde de e, sizi bilgilendirmek istedim buradan. Siz de benim danışmanlığımdan yararlanmak isterseniz yukarıya iletişim numaramı bırakıyorum. O numaradan bana ulaşabilirsiniz. Bugünkü videom da böyleydi arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, aşağıya like atmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın.